on altıncı yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbi İstanbul. Yükselişin, gücün ve ihtişamın merkezi. Ama bu hikaye fetihler ve zaferlerle ilgili değil. Bu, koca bir imparatorluğu dize getiren küçük, kavruk bir çekirdeğin akıl almaz hikayesi. Her şey Yemen valisi Özdemir Paşa'nın Kanuni Sultan Süleyman'ın sarayına getirdiği o esrarengiz, koyu renkli içecekle başladı. Adı kahveydi. Vaadi ise uyanıklık ve enerjiydi. Cezvelerde pişirilip telvesiyle birlikte ikram edilen bu eşsiz lezzet kısa sürede İstanbul'u fethetti. Çok geçmeden bin beş yüz elli dört elli beş yıllarında Tahtakale'de Halepli Hakem ve Şamlı Şems adında iki girişimci farkında olmadan bir devrim başlattı. İstanbul'un ilk kahvehanelerini açtılar. Bu dükkanlar sadece kahve satmıyordu. Daha önce görülmemiş bir sosyal teknoloji sunuyordu. Cami, çarşı ya da hamamın katı kurallarının aksine kahvehaneler imparatorluğun ilk seküler ve demokratik kamusal alanlarıydı. Vezirle hamalın, kadıyla işsizin aynı havayı soluduğu, devlet sırlarının fısıltıyla yayıldığı bu mekanlar imparatorluğun ilk kontrolsüz yorum bölümüydü. Devletin asıl sorunu içecekte değil, bu yeni ve denetlenemeyen sosyalleşme biçimiyleydi. Kahvehaneler hızla şehrin kültür merkezlerine dönüştü. Meddahlar hikayeler anlatıyor, Karagöz ve Hacivat gölge oyunları sahneleniyor, şairler şiirlerini okuyordu. Okuma yazma bilmeyenler için gazetelerin ve kitapların yüksek sesle okunduğu bu mekanlar halk için birer haber ajansıydı. Meşhur deyişle gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül muhabbet ister kahve bahaneydi. Ancak saray bu fitne yuvalarını büyük bir endişeyle izliyordu. İnsanların namazı ve işi bırakıp buralarda vakit geçirdiği, daha da kötüsü devlet sohbeti yaparak dedikodu ürettiği söyleniyordu. Hatta bazı Yeniçeri gruplarının isyan planlarını bu kahvehanelerde yaptığı iddiaları ortalıkta dolaşıyordu. Fakat işin en trajikomik yanı yönetici elitin ikiyüzlülüğüydü. Halk için yasaklanan bu şeytan içeceği sarayda kahvecibaşı gibi yüksek bir rütbeyle onurlandırılıyor. Hatta sadrazamlar ve paşalar gelir elde etmek için kendi kahvehanelerini açarak bu sözde ahlaksızlıktan kar sağlıyordu. Yasakların ahlaki bir duruş değil, halkın sosyalleşmesini kontrol etme aracı olduğu açıktı. Devlet bu kafeinli isyanı bastırmak için en ağır silahını çekti. Bürokrasi ve din. Kanuni döneminin Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi tarihe geçecek o meşhur fetvayı verdi. Ateşte kömürleşme derecesine fahim gelen her şey haramdı. Kahve çekirdekleri de kavrulunca kömüre benzediğine göre Evet, bildiniz, kahve haramdı. Bu fetvayla birlikte tonlarca kahve Marmara'nın serin sularına döküldü. Tarihçi Peçevi'nin esprili bir dille sorduğu gibi, balıklar kırk yıl bayram etti mi bilemiyoruz. Ancak kahvenin de kendi lobisi vardı. Geceleri zikir ayinlerinde uyanık kalmak için kahve içen sufi dervişler bu içeceği kutsal sayıyordu. Çok geçmeden bir başka Şeyhülislam Bostanzade Mehmed Efendi kahvenin haram olmadığını, aksine aklı ve zihni parlatan faydalı bir içecek olduğunu anlatan elli iki beyitlik şiirsel bir karşı fetva yayınladı. Bu fetvalar savaşı aslında siyasi bir mücadelenin dini kılıflara büründürülmüş haliydi ve sahneye kahveye karşı adeta kişisel bir kan davası güden o padişah çıktı, dördüncü Murat. bin altı yüz otuz üçteki Büyük İstanbul yangınını bahane ederek sadece kahveyi değil, tütün ve alkolü de kapsayan tarihin en sert yasaklarını getirdi. Tüm kahvehaneler yerle bir edildi. Cezalar mı? İlk seferde dayak, ikincisinde ise bir deri çuvala dikilip doğruca boğazın sularına atılmak. Bu yasaklar yüzünden yirmi bin kişinin öldürüldüğü rivayet edilir. Ama en absürt olanı sultanın bu işi şahsen takip etmesiydi. Geceleri kılık değiştirerek, tebdili kıyafet, İstanbul sokaklarında devriye gezer, bir fincan kahve içme cüretini gösteren zavallıları bizzat avlardı. Düşünün, üç kıtanın hükümdarı bir ara sokakta pusuya yatmış, kafein kaçakçısı bekliyor.